Herkese merhaba. Harnet Ceyzi Bilgi kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy S25 FE'nizde duvar kağıdını nasıl kolayca değiştirebileceğinizi anlatacağım. Bunu yapmanın birkaç yolu var. İlki parmağınızı arka plana basılı tutmak. Burada duvar kağıdı ve stil seçeneğine dokunun. Duvar kağıtlarını değiştire dokunun. Ve burada görebildiğim kadarıyla öne çıkanlar var. Örneğin bu Samsung olanı. Burada kilit ekranını veya ana ekranı düzenlemek isteyip istemediğimizi kontrol edebiliriz. Burada gelecekteki bu köpek var. Gelecekte yeniden bağlanıyor ve öne çıkanlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Burada galeriye dokunup galerideki fotoğraflardan herhangi birini seçebilirsiniz. Aslında burada bittiye dokunabiliriz ve fotoğraf karıştırma özelliğine sahip oluruz. Burada tekrar bittiye dokunabiliriz ve birkaç öğe kilit ekranında burada olur. Tekrar duvar kağıtlarını değiştire dokunup buraya gidebilir ve yapay zeka ile oluşturabilirsiniz. Burada ana ekran ve kilit ekranına dokunabiliriz ve gördüğünüz gibi burada yapay zeka duvar kağıtlarına sahip olabilirsiniz. Örneğin mineral. Kapatırken burada galenayı örneğin sıcak tonlarla temel moda değiştirmek için buna dokunabilirsiniz. Oluştura dokun. Ve işte yapay zekanızı kullanarak duvar kağıdı oluşturmanın yolu bu. Şimdi ayarlaya dokunabilirsiniz ve hem ana ekranda hem de kilit ekranında ayarlanacak. Buna dokunayım ve ardından burada bunu ayarlayabilirsiniz. Bittiye dokunun. Ve şimdi her şey tamamen tamamlanmış durumda. İkinci yol ise doğrudan kendi galerimizi kullanmak. Bir fotoğraf seçebiliriz. Buradaki bu özel simgeye dokunun. Hayır, pardon, bu değil. Bunu lütfen kapatalım. Bu kartı kapatın. Burada sağ üst köşedeki bu ücretsiz simgeye dokunun. Duvar kağıdını ayarlayın. Kilit ekranı, ana ekran, giriş, ana ekranlar her zaman göster. Soğuk arka planımız. Ve bu video bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Videoya beğeni bırakın. Bu bizim için çok önemli. Hepsi bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur ve hoşça kalın.